Gel gel.
Değil mi? Ballıca mağarası, bal yok.
Yozgat'ta insan olmadığı için göremedik.
Nasıl? O imam amca yirmi altı yıllık. Ve spiker misin, muhabir misin YouTube gel buraya.
Yemin ederim en sevdiğim parça.
Gel gel. Gel gel.
On numara.
Biri beni çığırıyor.
Ertuğrul?
Kardeşim öyle çekme la.
Allah'ım.
Düğünde sanki kameraman çeker de böyle misafirler yiyemez ya, öyle bir utanca giriyorum.
Yemin ederim aynısını diyecektim. Bunu kameramanı gibi bırakıp
Sen niye baret takmadın? Hayman adam. He?
He?
Sen nerelisin sen?
Gelinin damada hazırladığı tepsi.
Öyle mi?
Etrafında böyle ballar, pekmezler, cevizler.
Yani elle istesen de yapamayacağın bir manzara.
Günaydınlar. Herkese iyi sabahlar, hayırlı sabahlar. Şu anda Tokat'tayım. Tokat'tayız. Tokat'ın Kazova bölgesinde Güryıldız köyündeyim. Burası gerçekten çok güzel ve tabiatıyla birlikte iç içe, Yeşilırmağın da hemen burada aktığı güzel bir köy. Yani Tokat deyince aklımıza belki böyle bir kurak, İç Anadolu'da bir bölge gibi geliyor ama özellikle Zile'ye geçtikten sonra Tokat'ın köylerinden itibaren şehre doğru bir tabiat, Yeşilırmağın vermiş olduğu köylere dağılımı, o suyun bereketi ve etrafındaki o tabiatın güzelliği, yeşilliği gerçekten burayı çok zenginleştirmiş. Birçok meyve ve sebze burada üretiliyor ve tüketiliyor. İşte üzümden tutun birçok sebze ziraatında bulunan işte mısır. Yani birçok sebze meyve var. Özellikle bulunduğum Güryıldız köyü Yeşilırmak'la birlikte harika bir atmosferi bize sunuyor. Bir hikayesi var aslında, yani bu Kazova'nın bu kadar yeşil olmasının, e, bereketli olmasının ve birçok tarım ürünlerinin çok çeşitli olmasının birkaç böyle sebebi var. Bu kanalların yapımında da İsmet İnönü'nün e, bir katkısı olduğu burada söyleniyor ve burada işte bazı yaşlıları ve bazı insanlar tarafından takdir ediliyor. Çünkü o dönemde açılan kanallar ve sonrasında işte gelinen nokta gördüğünüz gibi Yeşilırmak'ın o güzel su yolu ve etraftaki o yeşillikler. Tokat üzümü ve Tokat'ın yaprağı. O yüzden belki de bu Yeşilırmak'ın bereketinden midir nedir? Bu kadar lezzetli ve meşhur olduğu da belki söylenebilir. Buranın farklı bir havası var bu bulunduğumuz Kazova bölgesinde. Evet, biz yolumuza devam edelim. Tokat'ın köylerini geziyoruz.
Yapacaktık da aralardan dolayı biraz şey yaptık.
Ya.
Tokat'ta
Kıyaslamayın artık.
Ama Yozgat'ta da valla.
köyü gezdikten sonra böyle bir kahvaltının içerisine geldik.
Ya şimdi
Ama bir şey söyleyeceğim. Ceviz altı, şey, ceviz ağacının altında oturulmaz derler ya.
Bakar mısınız?
Oturulmaz.
vallahi ben iki senedir oturayım hiçbir şey olmuyor.
Şu
Al Ertuğrul yemeğini ye.
şuradaki ateşte pişti. Şu anda inanılmaz doğal güzelliklerin içerisindeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yozgat daha iyiydi vallahi.
Yozgat, Yozgat.
Reçel var. Zeytin var. Allah. Bunlar bahçe.
Patates.
Bahçenin zaten. Bunların hepsi el yapımı reçeller bence.
Zaten.
Değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Aynen öyle. Doğal yapılan reçeller. Enes'ciğim, afiyet olsun diyelim mi?
Afiyet olsun arkadaşlar. Mükemmel bir sofra. Mükemmel bir mekan. Mükemmel bir şehir.
<laughs> Mükemmel bir şehir.
Evet, afiyet olsun.
Ertuğrul.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Yozgat'ta mı? Yozgat'ta mı?
Yozgat.
Yozgat bir tık daha sanki az bir şey daha ama yine de tabii birlik beraberlik önemli de şu arılar, sinekler falan, ceviz ağacı.
Tamam hocam.
<laughs> Ceviz ağacı. Ceviz ağacı. Bunun altındayız. Hadi bakalım biz yiyelim.
Allah yani.
Bize afiyet olsun.
Arif balda mı size ait Arif?
Onu bilmiyorum.
Olmaz, ben kalkıyorum.
<laughs>
Kardeşim öyle çekme la, düğünde sanki kameraman çeker de böyle misafirler yiyemez ya, öyle bir utanca giriyorum, yapma ya.
Allah'ım. Yemin ederim aynısını diyecektim. Düğün kameramanı gibi bırakıp gidiyorsun.
Diyor ya.
Lan YouTube musun? Nesin? Bırak şunu.
YouTube zaten.
Şimdi her klasik YouTuber gibi gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden, mesela Yozgat'ta öyle yapmadık.
Ben de çekirdeğim. Herkes şimdi Yozgat, Yoz.
Sadece böyle daha natural, daha böyle
Natürel.
Doğal.
doğal olan, daha sıcak hissettirecek kareler yakalamak adına çok gezilesi yerleri gezmedik. Sadece yalandan bir işte saat kulesiydi her şehirde olduğu gibi falan yaptın. Tokat'ta çok sıcak olmadığı için hem <laughs> insanlar hem e, böyle tarihi yerleri gezmek daha tercihim diye de oraya bir dipnot düşerek.
Sonra da tokatla.
Yozgat'ta insan olmadığı için göremedik.
Nasıl? O İmam amca yirmi altı yıllık ve spiker misin, muhabir misin, YouTube gel buraya.
<laughs>
YouTube ama son noktayı koyuyor.
YouTube ama diyor. YouTube gel buraya.
Ben YouTube gel buraya.
Hı hı.
Arif de Adem dedi ki Ankara'da olsaydık ya da İstanbul'da büyükşehirde şu güzelim sofraya, şu manzaranın içerisinde zaten orada bulamayacağız da.
Nelerle uğraşıyorum günler.
Şuna ne kadar para verirdik Allah aşkına. Ve bu kadar doğal bulabilir miydik?
Ben söyleyeyim dört yüz lira falan verecektim.
Parasında değilim. Bu kadar <laughs> doğal bulabilir miydik peki?
<laughs> Yok, onu bulamazdık kesin.
Şuna bakar mısın? Hepsi şuradaki bahçeden geliyor ya.
Serpme kahvaltı.
Zeytin hariç.
Abi bir ceviz ağacının altını bu kadar güzellemesek mi ya?
<laughs> Güzelleyelim işte o yüzden.
Mevzu birlik, beraberlik. Bak Yozgat'ta da ceviz ağaçlar var, onu söylemek istiyorum.
Hadi bize afiyet olsun diyelim.
Oo.
Ama Arif hocama teşekkür ederim.
Arif hocama da te- gerçekten ben de çok teşekkür etmek istiyorum.
Ciddi böyle güzel bir ceviz ağacının altında bize böylesine.
Gerçekten. Yani hakikaten Arif hocam
Hocam mecbur, ben de teşekkür ederim. <laughs>
O nasıl bir Yozgat'mış ya.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
çok teşekkür ettik.
Biz, biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Kendisi hem ailesi hem kendisi birlikte bizi misafir etti burada, ağırladı.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz Tokat'ın en güzide, en güzel insanlarından benim için. Allah razı olsun Arif hocam. Teşekkür ettik.
Eyvallah.
Evet, Tokat'tayız şu anda. Ballıca Mağarası'na geldik. İçeri doğru giriyoruz. Burası Tokat'ın en meşhur turistik bölgelerinden bir tanesi. Ballıca Mağarası. Arif'le Enes Ertuğrul hepimiz birlikte geldik buraya.
Dışarısı yaklaşık otuz derece
Oo. Baba.
Ertuğrul sen yeni mi geldin lan buraya?
ama burası gayet serin.
Geldim hacı da İlk defa çemen kokarken rast geldim.
Ertuğrul nasıl ama?
<laughs> Bas. Kardeş bu nasıl mağara, çemen kokuyor.
<laughs> Tokat'ta çemen.
Tokat ya.
Sen de koyalım bence.
Sınır olmasın hocam.
Hocam ama
Şimdi, şimdi arkadaşlar bir saniye.
No pain no gain.
gezeceğimiz yerler.
Şimdi buranın üç buçuk milyon yıllık olduğu söyleniyor.
Tamam hocam sen
üç milyon.
bak aldın mı?
Bak üç milyon dedi abla, düzeltti. üç milyon yıl önce böyle bir mağara oluşturulmuş.
Bir söyleyeceğim.
Efendim kardeşim.
Buz gibi duruyor.
Ballıca Mağarası.
Hacım al. İlerisi daha enteresan.
Teyze, teyzeler iki.
Ne oldu?
Lan oğlum Ertuğrul.
<laughs> Yazsana.
Allah'ım hangi yapma yapma hayır yapma. Hayır hayır hayır. Ya yürü.
Arif.
Devam. Kardeşim yürü Allah aşkına.
Bence de
Arif, bu mağara ne kadar gidiyor?
Hacım çok.
Çok.
Allah aşkına bayağı. Burası bin dokuz yüz doksan üç yılında Kasımpaşa Üniversitesi'ndeki bir profesör ve öğrenciler tarafından keşfedilmiş.
Evet.
Bir keşif esnasında böyle bir yerin varlığını bulmuştur. Sonrasında bu şekilde restore edilip hizmete açılmış.
Restore ediliyor, ayarlanıyor.
Gerçekten yani inanılmaz eski bir ölü bir fay hattıymış burası.
Ama kafaya dikkat.
Arkadaşlar yavaş.
Gördün mü, işe yaradı.
Abi yok hayır, bunu hesap edemedim.
Mevzular buralar yani.
Mevzu burası.
Daha da geniş olduğu yerler var.
Alanya'da İncekum da mağaraya girmiştim.
Hı hı. Evet.
Plajın orada.
Ben orayı bilmiyorum.
Ama burası gerçekten çok devasa, kocaman.
Baksana bak.
Oo.
Yani enteresan, inanılmaz.
Ha burada insanlar yaşamış mıdır acaba ya?
Allah desek yani işte sarkıtlar, dikitler bak. Yukarıdan aşağı gelen dikit, aşağıdan çıkan sarkıt, sarkıt ve dikit orta birleşmiş. Yani o kadar eski. Bunlar damla damla oluştuğunu düşünürsen kaç bin yani yılda oluşmuş acaba?
Şey, üç milyon yıl dediler.
Evet.
üç milyon yılda bu oluşan bir yer. Büyük Damla Taşlar Salonu'ymuş burası.
Yeter bence.
Bakın burada Pamukkale Traveller'in oradaki o şeye de benziyor.
Lütfen hadi. Geliyorlar mı?
Bunların hepsi damlayla oluşuyor. Hepsi burada gördüğünüz mağaranın içindeki bu yapı damlayla.
İnelim ya.
Ama içerisi çok serin var ya.
Bu kadar da değil yani.
Bak bir inek bir de şu son şuraya çıkar ya.
Oraya çıkmayı şuraya inek, bayağı inek yeter.
O zaman gidelim.
He, bunun inmesi güzel de çıkması değil mi?
Çok zor.
Yok yok hiçbir şey olmaz.
Aşağı doğru. Bura bayağı dik bir yer. Şöyle iniyoruz, aşağı doğru gidiyoruz. Bence
Teyzeler, teyzeleri geçecek yani.
İçerisi nemli diyeceğim ama değil. Ama böyle ıslak her yer. Çok serin. Bayağı bir.
Acaba buranın hava tahliyesi nasıl oluyor ya?
Neyi?
Hava tahliyesi.
Gerek var mı? Çok yüksek.
Var var.
Hava tahliyesi bence kendisi <laughs> tahliye o.
Tam tahliye.
Bence havalandırması var buranın sanki. Oğlum kafamı niye vuruyor?
Hacı ama.
Dur bakayım.
Buna ışık olmadı.
Sen niye baret takmadın? Hayman ama.
Ne
He?
He?
Sen nerelisin sen?
Ben kendimi güvende hissediyorum.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bunun bir kısmını kiralayacağım, korku evi yapacağım, paraya para demezsin.
<laughs> Ertuğrul'un fikri duydunuz mu?
Ben o zaman şey lazım değil.
Buraya korku evi yapacaksın diyor. Paraya para demezsin dedi.
Oo, burayı iyiymiş bak. Tövbe estağfurullah.
Oo.
Şurada güzel bir halay çekilir abi.
Burası bayağı iyiymiş. Şu anda bayağı şey indik. Magmaya doğru gidiyoruz bence.
on dokuz dereceymiş. Mutlak nem elli beş.
on dokuz derece. Çöküntü salon.
Çok nemli ya.
Ama fark ettiyseniz şey düşüyor.
Fazla nemli.
Derece gittikçe bakalım ne kadar düşeceğiz.
Gidelim mi?
Biraz daha gidelim bence.
Kardeş bu ne?
<laughs> Kardeş bu ne?
Ballı, ballı.
<laughs> Abi Ballıca niye? Bölgenin isminden dolayı mı Ballıca?
İsmini niye Ballıca olduğunu bilmiyorum. Kapıda yazıyordur belki.
Sorma.
İlginç bir isim var.
Nerede?
Bak bak, şu şeriat evine girmeyen yılan.
Dur.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Bu bir şey söyleyeyim mi? Değişik bir şey bu. Tuz gibi ama bir şey gibi.
Evet, bayağı farklı bir yapı biliyor musun? Baksana.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Burnum mu açıldı bir şey olduysa benim Carolina Herrera Harris Bad Boy'un kokusu daha böyle bir gelmeye başladı. Bir koku alma, koku alma duyumun artışının hissiyatı oluştu mu?
Bence bunu akciğerlerdeki
Ciğer değil de burnum açıldı benim. Gel gel. Şimdi şu abla geçtikten sonra.
mümkündür.
Allah'ım ya ben kimlerle uğraşıyorum ya Rabbi.
Aa Enes, burası aynen öyle.
Ne bak? Yüzüklerin Efendisi gibi ya. Şurada burada bir video, bir fotoğraf çekilelim ya.
Yüzüklerin Efendisi. Burada bir klan kuracaksın, tamam mı?
<laughs> Orklara karşı.
<laughs> Savaşa gideceksin ondan sonra. Şu an bu geldiğimiz yer bence mağaranın en farklı epik yerlerinden bir tanesine geldik. Bayağı daha büyük bir meydan gibi bir yer. Aşağı doğru gidiyoruz bakalım.
<laughs>
Ne oldu? Yalnız şunların olayı çok harika değil mi ya?
Evet, çok iyi. Evet, sarkıtlar.
Gerçekten.
Şşş, sergimiz yanar mı?
Yanar, yanar.
Yanar yanar.
Aç.
Hadi.
Abi her indiğimiz yer aa dedirtiyor. Hiç alışkın olmadığımız, yeryüzünde olmayan bir yapı olunca Biraz daha gidiyoruz. Sonunu görebilir miyiz bilmiyorum. Bayağı bir çalışma yapılmış ama aşağı doğru indik. Sonuna mı geldik? En sonuna. Evet, şu anda bu çalışmanın gidebileceğimiz yerin en sonuna geldik. Buraya kadarmış şu anda. En son nokta burada. Bakın en son buraya kadar gelebiliyoruz. Bundan sonra zaten mağara gitmiyor. Yol yok. Ve burada da zaten su birikintileri oluşmuş. Mağaranın en son tarafında.
Böyle bir kanser hastasının uru gibi, maymun çiçeği olmuş mağara gibi.
<laughs> Bence ben şeye benzedim. İnsan hücreleri içindeki o D N A, embriyalar var ya.
Mantara da benziyor.
Birleşmeler.
Ne kadar çok şeye benziyor.
Evet, çok şeye benziyor böyle.
Neyse bu.
İlginç. Bunlar zaten başlıca farklı bir şey.
Şu da Kur'an'ı yırtan kıza benziyor.
Ertuğrul gel bir fotoğrafını çek.
O ne demek ya? Gel bir fotoğrafını çekeyim mi? Teşekkür ederim. Ha ben mi çekeceğim, sen mi çekeceksin?
Sen beni
Evet.
Bunu çek tamam.
çekeceksin ama.
Enes beni de bir çek şöyle ya.
Sen de bir çekeyim dur.
Şöyle.
Evet. Ballıca mağarasından çıktık. Yorucu ama gayet güzel. Mağaradan çıktıktan sonra böyle
Yalnız şu Ballıca Mağarası'nın tarihini araştırmayı
harika bir manzara, teras var.
ben var ya ilk defa burayı
O sizi karşılıyor. Terasa çıkabilirsiniz.
enteresan güzel bir.
Bence biz hızlı çıktık.
Evet, hızlı.
Çok hızlı çıktık. Ondan da terledik biliyor musunuz? Hızlı çıktık.
Ama Enes skoru yorulmadıysa hızlı değil şimdi.
Ya ben daha önce de geldim. Daha önce geldiğimizde sanki daha hızlı gezdik. Yani ya da tam aşağıya inmedik.
Evet olabilir.
Ya muazzam bir şey ya. Doğa harikası. Yani elle istesen de yapamayacağın bir manzara. Göremeyeceğin de bir manzara.
Mükemmel diyoruz ama.
Daha devam vardır muhtemelen de tehlikeden dolayı kapatmışlardır. on numara beş yıldız.
Peki sadece Ballıca Mağarası'na on üzerinden puan verdiğimizde gerçekten kaç vereceğiz?
Gerçekten daha önce Kırıkkale Sulu Mağara'ya gittim. Hiranur da Hira mağarasına girdim.
on.
<laughs> O onda on.
Onu tartışmayalım.
Bu da onda dokuz çünkü bir Hira kadar yok.
Güzel çeviriyor.
Ertuğrul?
Onda dokuz buçuk.
Gerçekten arkadaki manzarayı da görüyorsunuz zaten.
Yani ben direkt, ben de dokuz buçuk yani on, on
Geçeceğiz. Geçeceğiz evet.
Baksana şunu.
demek çok mükemmel demek oluyor.
Evet. dokuz buçuk yani hani şöyle bir şey olur.
dokuz buçuk.
Aşağıya en alt kata otomat falan koyarlar.
Abi he dayım köyde mi?
Sınırsız içecek, buzlaş falan.
Tamam tamam ben
Onda on.
<laughs> Aynen öyle.
Yani gerçekten benim gönlüm kaparlar da yok.
he.
Ballıca bal yok.
Tamam anne
Yani ben
Armağan kaldı.
hallederim.
değil mi? Ballıca mağarası bal yok.
Hadi görüşürüz.
Ballıca Mağarası'ndan çıktık. Artık Tokat merkeze doğru gidiyoruz.
Evet.
Bundan sonraki durağımız Tokat merkez. Sonra Tokat pidesi.
Evet köyde tokat pidesi inşallah.
On numara.
Hadi bakalım gittik. Dava gittik de.
Görüşürüz.
Tokat'ın merkezine geldik. Böyle bir girişle göstereyim dedim. Hemen Tokat Kalesi yukarıda ve aşağıda müzeler var. Harika bir dağda bizi karşıladı. Şimdi biz müzeye gireceğiz. Tokat Şehir Müzesi. İçeriye doğru girelim. Bakalım şehir müzesinde ne var ne yok. Girişler ücretsiz mi?
Ücretsiz.
Buradaki müzelerin hepsi mi öyle?
Evet.
Buradaki müzeler ücretsiz, girebiliyoruz. Ballıca'ya tam altmış, öğrenci otuz lira.
Öğrenci
on sekizinci yüzyıl Osmanlı Çarşısı canlandırması varmış. Aşağı doğru gidiyoruz.
Mesela bak dabak diyor. Dabakhanecinin burada yapılışını göstermiş. İşte ayrıca tenekeci o şekilde yapılışı bir görsel oluşturmuşlar. Devam ediyor. Demirci var. Bakırcı var. Çömlekçisi var. Burada da bir tokat, eski tokat mutfağını gösteren bir şey var. İşte tokat ocakları, kebap kebap ocakları var.
Tokat Hoca.
Bak ocak şuradadır. Yani eski tip. Aynı bildiğimiz o şimdiki ocaklar gibi.
Hı.
Bunu ateşle o şekilde bir yapmışlar. Onu gösteriyor. Burada bir fırınımız var işte tokat usulü fırın. Yan tarafında hemen tokat o kebap ocağı, meşhur kebabımızın ocağını yapmışlar. Burada kullanılan işte eski şeyler.
Eşyalar.
Evet. Tam bir evet.
on sekizinci yüzyıla. Burada da çömlekçi var.
Burada çömlekçi. Kullanılan eşyalar, e, eski eşyalar gerçekten onları da buldular. Buranın esnaflarından aldılar yani.
Marangoz.
Gerçekten kullanılan eşyalardı bunlar. Bakın işte isimlerde yazıyor. Merhum Kadir Mescioğlu tarafından bağışlanmış.
Bağışlanmıştır diyor.
E, marangozun ismi de Fehmi Şener'miş.
Fehmi Şener. Onu canlandırmışlar burada.
Evet, o, o adamı canlandırıyorlar burada. Arif, mesela bu amcamız da bizim bir kısmımız mı, akrabamız mı bir şey oluyor.
Efendim? Fehmi Şener. Doğrudur.
Fehmi Şener.
Evet, öyle bir şey var.
Aynen.
Burada üstünde isimler yazıyor mesela.
Doğrudur.
Burada Abdülkadir Gürdere.
Evet. Gürdere.
Dökmeci.
Yani şahıslar gerçek de yani ne kadar doğrudur bu heykeller bilmiyorum.
Evet. <laughs> Canlandırmalar.
Dayı çok mutlu ya dökme.
Yani on sekizinci yüzyılda yaşamış gerçek insanlar, isimleri de o.
Urgancı varmış.
Topal İbrahim ve mahdumları.
Peşimize bak, biz peşimize geliyor.
Yani burası on sekizinci yüzyılda Tokat'taki mesleklerin canlandırılmış hali.
Evet, öncesi, sonrası on sekizinci yani burada e, yazmacı meşhurdur bizim Tokat'ta. Yazmacılık. Burada onu canlandırmışlar. Hala yapılıyor.
Hala yapılıyor.
Hala yapılıyor, devam ediyor. Şu şekilde bir basma derler. Baskı halinde.
Evet, şurada desenler var. Her birinde farklı farklı desenler.
Evet. Evet. Şuradaki boyaya batırır, üstüne şeyini yapar.
Yazmasını yapıyor.
Bizde çok
Yazmadı.
Nerede çok var?
Paşamda.
Nerede?
Yozgat.
Yozgat, Yoşkat.
Burada da baskı çeşitleri var işte, bak çekebilirsin. Farklı farklı baskı çeşitleri var.
Ha, evet, rengarenk. Bak bu Yoşkat'ta yoktu mesela.
Yazık sen Yozgat mısın?
Maalesef desem öyle.
Maalesef.
Niye?
Dayı görüşürüz.
Dükkanlardan aldılar yani.
Evet.
Tabelalar.
Tabelaları.
Orijinal.
Aynen. Eski boyama elle yapılmış.
Bakın buradaki tabelalar çok eski dönemden kalan tabelalarmış. Ama müze gerçekten harika canlandırılmış ya. Başarılı. Sadaka taşı bunlar. Her biri.
Beş kuruş mu kaldı oğlum? Öyle sadaka mı olur lan?
Bakın.
Enflasyon diye bir şey var.
Bozuk para. Tabi o dönem altın koyuyorlardı sadaka taşlarına. Bu bölümde de Tokat'taki eserler var. Seramikler, camlar, ahşap, çanak, çömlek ve hatta geleneksel, bunlar geleneksel tokat kıyafeti.
Evet, Osmanlı döneminden kalmış tokat kıyafetleri.
Beş çeşit farklı branş tarzı.
Geleneksel tokat kıyafetleri.
Nasip olur mu?
Bak yemin, yemin ederim en sevdiğim parça.
Gel gel. Gel gel.
On numara.
Şu tepsinin ne olduğunu güzide takipçilerinin bilmesini istedim. Bu düğün sonrasında gerdek gecesinde gelinin damada hazırladığı tepsi.
Evet. Öyle mi?
Etrafında böyle ballar, pekmezler, cevizler, fıstıklar. Ortasında ana yemek.
Muhtemelen bir dergahtan alınmış gibi sanırım.
Oo. Değil mi? Tekkeden Hasan Erdem.
Yani Hasan Erdem o bahsettiğim e, abimiz işte.
Hala var biliyor musun?
Bağışlanmıştır diyor.
Aa bak bunların bak.
Hala var mı?
Şu var ya, Özbekistan'da çok fazla yapıyorlardı şunu. Kutu saklama kutusu var ya, çok daha büyükleri vardı.
Bu herhalde tütsülük mü? Yok ve şey. Ha,
Timur'un saklama kutusunun aynısının birebirini yapmışlardı mesela. Özbekistan'da müzede sergileniyor. Tokat yöresi tokmalar.
Baklar. Bunlar da o zamanki berber malzemeleri.
Berbere.
O bakır mı pirinç mi?
Pirinç bence.
Doğru dedim.
Evet gel bak şimdi Tokat'ın büyük adamlarına bakacağız.
Evet, Danışment Ahmet Gazi.
Danışment Ahmet Gazi.
Aha.
Bak hocam şu benim film.
Enes, bu senin amcana benziyor Enes. <laughs> Gel gel Enes. Bak. Bu Enes'in amcası. Baksanıza. Şu gözlüğü çıkar bir.
Hayır.
<laughs> Enes amcanı buldum.
Benziyor. Bir rivayet.
Danışment Ahmet Gazi.
Evet. Danişment Ahmet Gazi.
Geçsin mi yanına bir?
Timur'un torunlarından.
Gözlüğünü çıkar.
Hayır çıkarmıyor.
üç saniye. Geçsin.
Şeyhülislam İbni Kemal. Burada da Mehmet Sudi Efendi varmış. Onun da canlandırması var. Aha, hiç görmeden tahmin ediyorum Gazi Osman Paşa. Aha, ta bildim, vallahi de bildim. İşte Plevne kahramanı Gazi Osman Paşa. Biliyorsunuz kendisi Tokatlıdır. Son dönemde çok bilinen meşhur isimlerden bir tanesi Plevne kahramanı.
Ve Nurhan Atasoy. Türkiye'nin önde gelen tarihçilerinden zaten meşhur Nurhan hocamız. Onun da burada ödülleri, eserleri gösteriliyor. Burada gördüğünüz tarihi eserler her döneme ait. Tek tek hepsini gezeceğiz. İşte Osmanlı döneminden var, Danişmentler döneminden var, Selçuklular döneminden var. Yani üç dört döneme ait ayrı mimari yapılar var. Kaleye çok istedim, çıkabilir miyiz diye bakalım mı diye, tepeden bir bakalım, şehri izleyelim diye. Ama şu anda kapalıymış. Burada hemen etrafımızda zaten müzeler var. Şurada da Ulu Cami varmış aşağıda. Biz içeriye doğru gidiyoruz. Bakalım, yolculuğumuz devam ediyor. Tokat'ı gezmeye devam.